Bayanlar baylar, sevgili dostlar, serimizin 3. videosuna hoş geldiniz. Bu videoda sizlere neler yaptım, bunlardan bahsedeceğim. 28 level oldum arkadaşlar. Yerden topladığım itemleri pazara koydum ve 5 wonluk bir kar elde ettim. Yerden topladığım havalı çelik yay, zırhtır, BK'lardır. Geliyorum böyle yerlere bakıyorum. Kimler yere ne atmış. Onlardan işe yarayanları alıyorum. Sonra pazara koyup satıyorum arkadaşlar. Bu topladıklarımda 5 won para yaptım. Gördüğünüz üzere şu anda 1 wonum hala var. 4 M'de paramız var. Peki ne aldık bu para ile? Sattıklarımızda neler aldık? Bunlardan bahsedeyim. Koyu kırmızı takım aldım artı 9. %15 pençe savunması, çift el savunma %6, bıçak savunması %10. Maksimum EP'de 1000 var. Yelpaze savunması da %15 var. Hız taşı var artı 4 basılı üstünde. Ekstradan bir bonus daha ekleyebilme hakkımız var bu zırh için. Bunu 2 won'a aldım. 2 won'a bunu satın aldım. Bir tane artı 9 zincir kapşon. Bir tane artı 9 savaş kalkanı satın aldım ekstradan. Tabii ki bunlar iyi itemler değil. Ama hayatta kalmamı sağlayacak itemler. K'ya basıp otomatik avı açtığım zaman en azından ölmeden kasılabiliyorum. Çünkü premium otomatik av almadım. Yani pot beceri canlandırma basamıyor. Bu sebeple benim için sadece saldırı ve odak var. Odağın çok bir önemi yok. Saldırı var yani. Bu sebeple pot basamadığım için karakteri bir yerde bırakamıyorum. O yüzden ölmemem gerekiyordu. 28 seviyeye kadar kasılabildik. Beyaz yeminlilerle ikinci köyde. Seviyemiz 28 oldu. Yanan okumuz Master 1 oldu. Şimdi de zehirli oku kasıyoruz. <clears throat> Onun dışında ekstradan size bir şey danışacağım. Bu videoyu izleyip de bana yardımcı olabilecek birileri vardır diye umuyorum. Şöyle göstereyim. Şöyle burası çok kalabalık. Şöyle bir kenara gidelim. Şimdi arkadaşlar ben bir farm hesabı kasmak istiyorum ekstradan. Ya büyülü silah sura olacak bu ya da bedensel savaşçı olacak ki metin keseyim, BK düşüreyim, para kasayım. Fakat şöyle bir problemle karşılaşıyorum. Şöyle göstereyim size. Client'e geldik. Normalde buraya tıklıyorsun. Burada yeni bir oyun hesabı oluştur var. Ben yeni bir oyun hesabı oluşturamıyorum. Bir hata oluştu.
Ne yazarsam yazayım bir hata oluştu. Yani her şeyi yaptım, düzelmiyor. <clears throat> Bunun bana sebebini söyleyebilir misiniz? Bilen varsa eğer. Dedim ki yeni bir hesap oluşturayım. Buradan oturumu kapat yap derim. Diğer hesabı girer. Oradan açarım. Fakat oturumu kapat dedim. Bırak yeni hesabı, bu hesabı bile giremedim. En sonunda Gameforge Client'i silip bilgisayarı tekrar yükledim. Ancak o zaman oyuna giriş yapabildim. Beni çok zorladı açıkçası ve oyundan soğuttu. Aynı zamanda şöyle şeyler görüyorum yorumlarda. Dandanakan'da başlamasaydın. Orada hep eski oyuncular var. Çok yüksek seviyeler. Gelişemezsin. Hepsi çok güçlü gibi. Veya yeni bir özellik gelmiş. Bayrakların ekstra özellikleri var. Mesela sarı bayraklarda daha fazla metin düşüyor, daha fazla lot düşüyor gibi şeyler görüyorum. Bunların doğruluğu nedir? Ekstradan da beni asıl en çok rahatsız eden şey, burada takılıyorum. Arkadaşları izliyorum burada. Abi buraya geliyor bir tane 7-8 level adam. Aha bak mesela şu anda da burada var. Bak şimdi. Adam 10 seviye. Ninja. 105 level adam 10 leveli kesemiyor. Yani bu nasıl bir orantı? Yani PvP'de bile böyle bir şey yok. Yani mümkün değil yani. En böyle saçma sapan bir PvP'ye girin. Böyle bir şey mümkün değil. Ben Hisar Metin 2 oynadım, Anka Metin 2 oynadım, Saka Metin 2 oynadım. Genelde PvP serverları. Onun dışında emek içeren PvP serverları oynadım. Metin2 TR'ye 15 sene sonra başladım. Ama ben böyle saçma sapan bir şey göremedim. Yani hadi bu adam 50-60 seviye olsa, 100 level adam onu kesemiyor olsa derim ki adam çarını çok iyi dizmiş. 100 levelinde hesabı çok iyi değil. Bunu kesemiyor. Ama abi adam 10 level ya, 10 10. 105 level adam bak nasıl pot basıyor, görüyor musun? Ve ben bundan sürekli görüyorum. Demin de vardı burada 9 level bir savaşçı. 4-5 kişi saldırıyorlar. Saldıran kişilerin leveller 80, 90, 100. Adam 9 seviye. 4-5 kişi adamı kesemiyor. Şu 3 level şaman çıkıyor. 70-80 level adam bunu kesemiyor abi. Ya böyle bir saçmalık olamaz. Yani bu pay to win diye bir şey vardır ama pay to win dediğimiz şey Seni senin seviyendeki insanlardan ileriye götürür. Burada öyle bir şey yok ki, adam hesap açıyor. 3 level 2 tane yabani okçu kesmiş. Veya 10 level her neyse 100 level adamı kesiyor. Yani ya bunlar mesela 3 level değil ki hoş. Mesela bu 3 level olamaz aslında çünkü skill açıyor. 5. seviyede skill'ler açılıyor. Ya bunlar bir aldatmaca. Aslında adam atıyorum 100 level. Yani öyle bir şey varsa da onu bana söylerseniz bilgileneyim. Yoksa ben oyundan soğudum açıkçası yani. Giderim PvP'ye oynarım abi. Böyle bir şey varsa. Yani ya da ben buraya 1000 lira atayım. Adam mı kesebileceğim veya 10.000 lira atsam burada herkesi kesebilecek mi? Yani böyle bir şey var mı? Beni bilgilendirip aydınlatırsanız çok sevinirim dostlar. Ona göre ya emek vereceğim ya emek vermeyeceğim. Bu arkadaşımız ne diyor? O YouTube selamlar. Videodayım. Oyuncu istasyonu kanalımda. Evet. Vibroy sizlere selam söylüyor dostlar. Şöyle bir ork olmuş kendisi şu anda. İsmimiz de gözüksün. Viceroy, sigara. Bu şekilde yani beni bir bilgilendirirseniz sevinirim. Bak 2 level adam. Şekillere bak. Yani bu aslında 2 değil mi mesela? Hani zaten şu yazısı da birazcık farklı. Gerçekten bilmiyorum. 15 yıl oldu Metin2TR oynamayalı. Beni bir bilgilendirirsiniz sevinirim. Aynı zamanda bu dediğim gibi Gameforge'dan yeni oyun. Yani ben buradan karakter atıp da farm hesabı kasabilirim ama iki çarı yan yana getirmek biliyorsunuz birçok işe yarıyor. Bu sebeple ekstradan hesap açmak istiyorum. Beni bilgilendirirseniz çok sevinirim. Çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın dostlar. Allah'a emanet olun.